Dünyaca ünlü oyuncu Anne Heche, bir hafta önce geçirdiği trafik kazasında ağır yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Çarpmanın etkisiyle alev alan araçtan yanıklarla kurtulan oyuncu, yoğun bakımda entübe edildi. Beyin ölümü gerçekleşen ünlü oyuncudan acı haber geldi. 53 yaşındaki ABD'li oyuncu Anne Heche, Los Angeles'taki direksiyonun hakimiyetini kaybederek hızla kendi evinin garajına çarptı. Çarpmanın etkisiyle oyuncunun da içinde olduğu araç alev aldı. Alev topuna dönen araçtan çıkarılan oyuncunun sırtında ciddi yanıklar meydana geldi. Oyuncunun beyin ölümünün gerçekleşmesinin ardından, yaşam destek ünitesinin fişinin çekildiğini açıklandı. 53 yaşında yaşamını yitiren ünlü oyuncunun organları da bağışlanacak. Ailesi, oyuncunun organlarını bağışlamanın uzun zaman önce kendisi tarafından verilmiş bir karar olduğunu söylemişti. Heche'nin arkadaşı Nancy Davis, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda, "Cennet yeni bir melek kazandı. Sevgi dolu, kibar, eğlenceli, sevimli ve güzel arkadaş."